Hepinize merhaba arkadaşlar. on bin kupa olduk. on bin üç yüz altmış dokuz kupayı. Arkadaşlar iki karakter daha çıkarttım. Birisi Piper. Birisi de Frank arkadaşlar. Biri Mega Kutu'dan çıktı. Biri Star Hediyesi'nden çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar Piper'a çıkmasını istediğim kostüm. Kostümler diyeyim daha doğrusu. Athena Piper, Bayraktar Piper, Kelebek Piper, Gök Avcı, bir de Aslan Kedi. Bunlardan biri çıkar, bir de Ay Poco Piper. Şunlar bakın. Evet, pembe Piper yok. Ama Athena Piper çıkarsa çok sevinirim. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.